Koç burcu canlarım hoş geldiniz. Merhabalar diyelim. Çokça selamlar, sevgiler benden. Haftalık bir bakım yapıyoruz. 19-25 Ağustos'u niyet aldım. Bakalım neler var sizde sevgili canlar. Evet. Şurada şöyle boynunu bükmüş bir insan önüne bakıyor. Kaybettiğin bir şeyi arıyor olabilirsin. Bulmak istediğin bir şey var olabilir. Yani bu belki de birazcık mutsuz oluşunuzdan kaynaklı böyle bir görüntü çıkmış olabilir. Ama o yani kafanı öne düşüren neyse seni düşündüren bir şeydir belki. Orada bakın şurada bir hilal görüntüsü ve yıldızlar saçılmış etrafa, gördünüz mü? İlerisi aydınlık. Demek oluyor ki fazlaca olasılıklar mevcut. Yani sen bu konunun çözümü gerektiriyorsa, bir konun artık çözülmesi gerekiyorsa, canın sıkıldıysa, canına bir şey tak ettiyse canım, karşında da çözümler belirmiş. Hafta itibariyle netleşiyorsun. Kapına yığılı bir para var. Kapına yığılı parayı kapıyı açıp alıyorsun. Yani bu aktif olacağınız, durmayacağınız, nerede hareket, orada bereket canlar. O hesap böyle bir şeyler alacaksın, satacaksın, getireceksin, götüreceksin, ek işler yapacaksın belki. Koç burcu zaten zekasını, aklını çok kullanabilen bir burç. Maddi anlamda yaptıkları yatırımlar her zaman karşılık görür. Çünkü zekice yapar. Sanki burada öyle bir şeyin karşılığını görmek var. Yok bunlar ablacığım yük diyorsan, bak yükünü de alttan kaldıran bir kanatlı meleğin var. Evet, kimseye gereğinden fazla yük yüklenmezmiş canım. Herkese kaldırabileceği kadar yük verilmiş. Onu da bilin. Taşıyamıyorum deme, yaşayamıyorum deme. Her şeyin bir ölçütü, ayarı var. Yani ilahi olan böyle bir sistem kurmuş yani. S, T, A, B, N, L harfi, F harfi olan biriyle yazışmanız devam ediyor. Hararetli bir sohbet, mesajlaşma. Herkesin baka kalacağı bir durum hayatınıza girecek olabilir. Yani herkes istiyor bu görevi gibi düşünün. Ya da herkes istiyor orada bulunmayı ama sen bulunabilirsin. Sen bu işi çok güzel şekilde yapabilir, yerine getirebilirsin. Sen seçilebilirsin diyelim.
Böyle bir koşturmaca, bir telaşa, kendi şeyinizi bile unutacaksınız ama güzel bir telaşa. Onun haricinde canım benim bir düğününüz mü var, kutlamanız mı var? Orada öyle bir şenlik çıkmış. Bir şeyden pişman olarak görünüyorsun. Belki işte şurada da kafa büktüren, öne eğdiren bir şey var ya. Yani işte yanlış yaptığını düşündüğün, hata yaptığını düşündüğün bir şey. Üstünde böyle baskılar da hissediyor olabilirsin canım benim. Yani burada toplumsal bir baskı da olur. Psikolojik bir baskı da olur. Onlardan geriye çıkacaksın. Kalbin üstünde yine sen varsın. Yani hedeflerinizde bir başarısızlık mı oldu ya da hayal kırıklığına mı uğradın? Burada sonucu değiştirecek durumlara gidiyorsun. Yani pes etmen yok canım, pes etmiyorsun, o güzel. Yine tek kalmanız, yalnız kalmanız bir durumu da kendin halledebileceğin anlamını taşıyor. Evet, alt tabağımızı süzdürelim canlarım şöyle. Yavaş yavaş akıp geliyor. Yavaş yavaş. Yani hiç beklemiyordum aslında şu akışı da. Nasıl geldi bakın. Orada kaldı. Şimdi sen tıkandı dediğin şeyler var. Yolumuz önümüz açılsın istediğin şeyler var canım. Belki bu noktada işte parasal sıkıntılar, aşksal mevzular, evliliğinde şikayetler, işte burada çözüme ulaştıracağın şeyler, aydınlığa kavuşturacağın bir takım durumlar görünüyor. Evet, şöyle bir geçmişinle yüzleşiyor gibisin. Yani yaptığın belki geçmişteki hataları şu an güzel değerlendirebiliyorsun. Kendi eleştirini yapabiliyorsun. Elindeki şöyle bir ayna. Ayna biraz yamuk yumuk. Bazen çok kendinizi eleştiriyor olabilirsiniz. Ama bu da ilerleyen zamanlarda size bir yol gösterici olacak. Yani bir hataysa bir daha yapmayacaksın. Evet, şuradaki toplu şeyleri görüyor musunuz? Artık bu olmasını istemediğin ama olup biten şeyler gibi. Ama olmuştan ölmüşe çare yok derler. Yapacak da bir şey yok. Geçmişini belki düzeltemezsin, geçmişi geri getiremezsin canım ama şu anına, şimdine, geleceğine yatırım yapabilirsin. Değiştirebilirsin. Hayatını düzenleyebilirsin. Olay buradan geçiyor yani. Zaten o aynada böyle bir yansıma gibi.
Evet, yani dışarıya da ne yansıtırsan onu göreceksin. Yani olumlu mu düşünüyorsun, iyiliksever misin, hoşgörülü müsün? Karşından da o yansımayı göreceksin. Yani, yine böyle bakın burada toplanan şey bir öfke de olabilir canım benim. Bir şeylere hiddetlenmiş, sinirlenmiş olabilirsin. Ama burada birazcık kendini kontrol etmen lazım. Hafta itibariyle söylediklerinize, yaptıklarınıza dikkat edin. Her zaman dikkat edin ama hafta itibariyle daha dikkatli olun. Sonra geri dönüşü olmayan şeyler yaşanabilir. Yani ayrılmak istemiyorsun, başka bir şey istemiyorsun. Belki işte kavga gürültü istemiyorsun iş yerinde, evinde ama burada bak bu öfke birikmesi olmuş. Nazar da olabilir bu. Ondan dolayı bir anda hani sinirlendim, ağzıma geleni söyledim, sonra bozuldu olay diyebilirsin. İyi ölç, tart, öyle düşün, öyle karar ver. Evet, yani oradaki birikme bu olsa gerek. Yani borç olarak düşündüğüm zaman yukarıdaki beyaz görüntüyle birlikte ödenebileceğini düşündürdü orası bana açıkçası. Ödenir bir şekilde bir borcumuz var yani. Ya da kolay ödeme imkanı canım benim. Böyle bir şeyleri yakalayacak olabilirsin. Ya da bir problemi kolay şekilde halletmek. Evet canlarım benim. Kendinize çok iyi bakın. Yorumumuzu yaptık, falımıza baktık. Haftanız güzel, mutlu geçsin. Saygı, sevgi gönderiyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın diyeyim.